Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle bugün Marilyn Monroe'nun 2021 yılındaki versiyonu olmaya çalışacağız. Geçenlerde bir tane maşa aldım. Instagram'da videosunu çektim ve 1,5 milyon izlendi hem TikTok'ta hem Instagram'da. O yüzden YouTube'da da neden çekmeyeyim dedim. Buradaki takipçilerim, asıl buradaki takipçilerim faydalansın diye. Çok ince bir maşa. Şimdi elimdeki bütün maşaları öncelikle size göstermek istiyorum. Daha önce videolarımda da kullandım. Benim 8. sınıftan beri herhalde elimde olup hala daha çalışan bu Remington'un yıllar yıllar önceki modelini kullanıyorum. Bu benim orta kalınlıktaki maşam. Şöyle elimden falan anlayacaksınız zaten. Sonrasında çok merak ediyordum kendimi böyle ince bukleli, ne deniyordu ona? Perma yapılmış halimi. Orta maşam var dedim. Niye daha da ince bir maşam olmasın dedim. Aslında daha kalın bir maşa istiyordum ama elim inceye gitti. Şimdi inceyi göstermeden önce kalınını da göstereceğim. Yine aynı marka aldım. Bu arada bu reklam değil, haberiniz olsun. Gittim kendi paramla aldım. Bu da kalın maşa. Normalde 32 milimlik mi ne oluyormuş? Bu 38 milimlik, kalınının da kalını. Işıktan göremeyebilirsiniz diye şöyle elimin boyutunu tutacağım ve bir araya bile getiremiyorum onları. Bayağı kalın. Hele saçınız uzunsa muhteşem durur. Instagram'da bununla ilgili bir maşa videosu da çektim. Onu da isterseniz şöyle kısa bir şekilde izleyebiliriz. Altına farklı bir ses tonu da ekleyebilirim ya da şu an konuşmaya devam ederim bence teliften dolayı. Bu maşayı da böyle çok bayağı beğendim. Benim saçım orta uzunlukta olmasına rağmen bence çok güzel yaptı. Bir de uzun olsa, eski saçlarım olsa neler olur bilmiyorum. Bence vak falan da yapılır bununla. Birazcık el pratikliği gerekiyor. Yani şöyle bir iki kullanımdan sonra eliniz daha çok alışıyor. Şu kısmını daha da kullanabiliyorsunuz kıvrımıyla birlikte. Böyle tutmanıza gerek kalmıyor. Bu kısmından sıkıştırdığınızda kendisi duruyor. Sonrasında da salıyorsunuz zaten. Ben ilk seferinde bile sonlara doğru daha rahat yapmaya başladım. Dediğim gibi piyasada bulabileceğiniz en kalın maşayı aldım. Kullanacağım ince maşa, kalın maşa, orta maşa olmak üzere aşağıya linkleyeceğim. Dediğim gibi bu bir reklam değildir, haberiniz olsun. Zaten ikisi farklı marka, diğeri farklı marka. Meşhur ince maşamız da bu. Gerçekten çok ince, aşırı kaliteli. Ya diğer markaların yorumlarına falan çok baktım. Hiçbirisi bunun kadar hızlı ısınmıyor. Bunun kadar yani ince olduğunu düşünmüyorum. Bu 1-2 santim daha, milim mi santim daha ince. Hatta yorumlarına bakarsanız birkaç kişi benden görüp aldığını yazmış. Büşra Pektaş sayesinde ürüne ulaştım, teşekkür ederim falan diye. Bu da beni ekstra mutlu ediyor tabii ki. Şu şekilde düğmeleri geliyor. Az önce bahsettiğim kalın maşanın da bu arada aynısı. Şimdi fişe takayım, daha rahat göstereceğim size. Sonrasında saçımı başımı tarayacağız. Şu halime bakın, kurban olayım. Basılı tutuyorum bu açma tuşuna. Sonra 180 derece çıkıyor orada. Arttırmak isterseniz mesela atıyorum 190, 182 böyle böyle arttırıyorsunuz bu arada. Bu da çok iyi. 200 derece diyor. Ben 190'dan aşağıda 180 iyidir benim için. Şimdi bu bakın ne kadar hızlı dalıyor, görüyor musunuz? 135, 140 oldu. Bu 190'a 180'e kadar çıkacak. 180 mi yaptık? 180 yaptık. Saniyeler içerisinde çıkıyor. En sevdiğim tarafı da bu oldu. Normalde maşaların ısınmasını çok bekliyorum çünkü.
Ya bayağı pratik bir şey. 178 100 oldu. 180 oldu. Gördünüz mü? Ben konuşana kadar 180 oldu. Yanında bir de şunu veriyorlar. Bunun kokusu falan da çok hoşuma gitti. Şimdi saçımı yaptıktan sonra bununla da geçeceğim bir kere. Saçımı hem böyle daha parlak hem tane tane hem de daha çok kabartmaya yönelik bir ürün olduğunu düşünüyorum. Serum diye geçiyor ama keratinli durulanmayan saç bakım serumu diye geçiyormuş bu arada. Bundan da dediğim gibi çok memnun kaldım. Bunu alınca yanında o ürünü de hediye ediyorlar. Fiyatını da ben diğer maşalara göre, kalitesine göre uygun olduğunu düşünüyorum. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi o zaman maşayı yapmaya başlıyoruz. Elimde de şöyle göstereyim ama çok yaklaştırmıyorum ısıttığım için. Hazırsanız saçlarımı ilk önce söküp, ay daral gelmiş, taramakla başlıyorum. Bunu yaptıktan sonra hatta Instagram'a bir fotoğraf atıp paylaşmıştım. Altına da dedim ki perma yaptır diyenler biri, yaptırma saçmalama diyenler ikiyi tuşlasın falan diye. Bayağı insan yaptır dedi bana. Bir kafam karışmadı değil, ne yalan söyleyeyim. Perma yaptığınız zaman saçınız yanıyormuş işlemden dolayısıyla galiba. Ve 6-7 ay boyunca saçınız kıvırcık oluyor. Bunun Brezilya fönü de var aynı şekilde. O da daha düz oluyor ama 6-7 ay işte gidiyor diyorlar. Bilmiyorum. İkisini de yaptırmadım ki benim saçıma zaten ikisini de yapmazlar büyük ihtimalle. Çünkü zaten işlem görmüş ve yanık bir saç. Üzerine o kadar da kimyasal yapıştırıp da o saç şeklini vermek için çok fazla yakmak gerekiyor. Benim saçım da ona dayanır mı bilmediğimden dolayı hiç kuaföre bile sormadım. Bu arada geçenlerde şöyle tokalar aldım. Rengarenk 6 tane. Diğer ikisini aşağıda bıraktım ben. Kullanıyorum mutfakta, biri salonda. Şimdi bunlarla yapacağım. Saçlarımı ilk önce ortadan ikiye ayıracağım. Çünkü ilk yaptığım seferde mantığını kavrayamadım ister istemez. Bir de ne yapalım biliyor musun? Ben bu üstümden kurtulayım çünkü terlersem eğer bozulacak, boşa gidecek. Hemen şu üstümdekini değiştireyim. İnce bir şey giyip geliyorum. Kısa kolluyu çektim geldim. Şimdi birazcık daha uzağa gideyim ki daha rahat görün yaptığım işlemi. Saçımı şu gül kısmından ilk önce ayırıyorum. Arkaya kadar. Sonra bunu ikiye bölüyorum ya. Bir kısmını zaten komple bağlıyorum. Çünkü burayla uzun bir süre işim olmayacak. Bu kısmını da ortadan ikiye ve tekrardan bölüyorum. Yani toplamda 3 parçaya bölmüş oluyorum ve arkadan başlayın her zaman yapacaksınız. Önden yaptığınızda çünkü bonus olmaya başlıyorsunuz. Arka kısmınızı göremiyorsunuz ister istemez. O yüzden de alttan başlamak tecrübeye sabit daha iyi oluyor. Hemen bir minik tekrardan geçeyim şöyle. Şimdi ince ince alacağız. Aslında ben ilk yaptığımda çok da ince almamıştım. O yüzden yapması 15 dakikamı falan aldı. Hatta insanlar sordu Büşra kaç saat uğraştım bununla diye. Cidden hiç uğraşmamıştım. O yüzden yani çok ince almanıza gerek yok. Alırsanız tabii ki daha güzel olur ama ben mesela şu kalınlıkta alıyorum. Bayağı da kalın yani baktığınız zaman. Normalde ince maşa dediğiniz şey şöyle bayağı ince ince almanız gerekiyor ya bonus olması için. Hiç uğraşmayacağım o kadar. Zaten her şekilde dediğim gibi güzel oluyor.
Sıkı sıkı sarmaya başlıyorum. Ne kadar dipten yaparsanız o kadar güzel olur. Çünkü birazcık uçlardan yapmaya başladığınızda tek uçları kıvırcık oluyor. Dipten yaptığınızda daha bonus bonus duruyorsunuz kabardığı için. Ben yapabildiğim kadar dipten yapıyorum. Çok az bekletiyorum zaten. Çok fazla bekletmenize gerek kalmıyor. 190-200 dereceye kadar çıkıyor diye biliyorum. Hatta bakmadım, 210 bile olabilir belki. Ve saniyeler içerisinde de oluyor. Şu kısmımı güzel katlayayım, iyice görün. Ta bu da olmuş hali. Şimdi birazdan bunun hepsini aynı şekilde yapacağız ya. En son açacağım ellerimle böyle tarak şeklinde. O zaman daha da güzel bonus oluyor. Şimdi diğer kısımlarına da yavaş yavaş yapalım. Ay bilmiyorum, bir de sizin yorumunuzu almak istedim bu videoda özellikle. Sizce yaptırsam mı yaptırmasam mı perma diye. Gerçi dediğim gibi yapıyorlar mı bilmiyorum da belki de kuaförüm diyecek yani saçın elinde kalır, hiçbir şekilde kimyasal değdiremem diye. Ama siz beğenirseniz bir soracağım büyük ihtimalle. Kafama yattı ya, bir değişiklik istiyorum ama bu renkte olmuyor ne yazık ki. Çünkü birlikte kuaföre çok fazla gittik biliyorsunuz, pembe yapmak istiyordum. Saçım yanık olduğu için yapmadılar pembe. İçimde de kaldı. Değişik bir şeyler dediğim gibi istiyorum. Hatta komple sarartmak istedim. Yine yapamadılar. Çünkü şu alt kısımlarında koyu renkler olduğu için komple açıcı sürmeleri gerekiyormuş. Bu sefer de bu açık yerleri, yani ara ara atılan zaten sarılar yanıp kopuyor. Bayağı ortada kaldım yani. Bir de beni biliyorsunuz, ben sarı manyağıyım. Hiçbir şekilde koyu saçla yapamıyorum, olmuyor. Ama el mahkum takılıyorum. Bari diyorum ki şekliyle şemaliyle oynayayım. Kestireceğim bu arada büyük ihtimalle. Yani sırtımın ortasına yine getireceğim daha sağlıklı durması açısından. Ama boyutunu çok kısaltmak istemiyorum. Ben uzun saç taraftarıyım ya, bilmiyorum. Siz bana söylüyorsunuz Büşra saçını kesme vakti gelmiş vesaire diye genelde Instagram fotoğraflarımın altına, ama kıyamıyorum anacığım. Bu arada bir de maşanın şöyle bir mantığı varmış. Şimdi mesela bunu alttan aldım ya. Diğerini de üstten alacağım mesela. O zaman daha kabarık duruyormuş. Özellikle bu orta olan gösterdiğim maşada bunu yaptığınız zaman çok kabarık duruyor saçlarınız. Aklınızda bulunsun. Atıyorum şöyle, şimdi bunu alttan aldım dedim az önce. Bunu da üstten alacağım. Şöyle yani. Şu üstten üstten alıyorum. Ya bu saçta çok fark eder mi bilmiyorum ama edebilir. Dedim ki ben sadece bir kere yaptım. Bu ikinci yapışım benim. İlkinde aşık oldum. Bugün de bu videoyu bitirdikten sonra zaten bir sürü post fotoğraf çekilmeyi düşünüyorum. Çünkü Instagram'dakiler de beğendi. Ay hoş oldu ya, ne bileyim. İlginç, hatta ben yaptığım gün Caner falan hiç gözünü alamadı benden. Çok ilginç. Annesine attı falan şakasına, benim karının üst modeli geldi diye. <laughs> Dengesiz. Şimdi tekrardan bu arkadan alıyorum. Ön kısmı yine ellemiyorum. Hemen geri tokalayalım. Önümüze de gelmesin.
Bir kere daha şunu tarıyorum. Yaptığım saçları da elimden geldiği kadar arkaya atıyorum ki tekrar tekrar gelmesin diye. Yani bu çok eğlenceli bir şey yapması. Sadece dediğim gibi hani böyle her gün kullanılacaksa biraz eziyet, evet. Yani her gün yapamazsınız bu saçı ama özel gününüzde falan, özellikle saçınız kısaysa daha rahat olur. Ama benim için bile yapması 15 dakika alıyorsa yani bence denenebilir. Ürünün dediğim gibi linkini aşağı bırakacağım. Instagram'dan zaten çok fazla takipçim satın alıp memnun mesajları attı bana. Ekstra da mutlu oluyorum tabii böyle olunca. Ben ürün gösteriyorum, beğeniyorsunuz, alıyorsunuz, işinize yarıyor. Sizin de yaramasını isterim tabii ki. Benim gibi kıvırcık saç delileri varsa. Ya bilmiyorum, kıvırcık saç sevmiyorsanız bile kendinizi bence böyle hayatınızın bir evresinde böyle görmenizi isterim açıkça. Herkesin kendi farklı görmesini isterim. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Lülük lülük oluyor. Yiyeceğim. Bu videoda her günkü gibi yine çok konuşuyorum tabii ki. Normalde ev sıcak değil bu arada. Ama bütün ışıklarımı açtım ya daha rahat görün diye. Hava yağmurlu, çok kapalı. O yüzden de böyle günlerde güzel videolar çekemiyorum. Kaliteyi düşürüyor. Bütün ışıkları açtığım için de ısı yayıyor şu an. Deli gibi sıcaklıyorum. Bir yandan da maşa tabii ki. İyi, kışın üşüdüğüm zaman kombiyi açmak yerine artık bütün gün maşa yaparım. Yandınız. <laughs> Bir de ben yarın anneme gidiyorum. Ablamlar gelecek anneme bebeklerle birlikte. Bebeklerin 2 gün sonra falan galiba aşısı varmış annemin evinin orada. Ablamlar da taşındı çünkü biliyorsunuz. O yüzden gelip kalacakmış annem de. Ben dedim ki kalırsanız ben de giderim. O yüzden yeni bir vlog başlatabiliriz. Annemde 2 gün kalacağım ablamla birlikte bebişlerle. 2 günlük bir vlog gelebilir yani. Sıkı tutunun. Çok özledim onları. Ya bilmiyorum, teyze olmayı çok istiyordum biliyorsunuz. Ama şansıma o kadar uzağa taşındık ki bir yandan ablam da daha da uzağa taşındı. O yüzden görüşemiyoruz. Çok özlüyorum onları. Ama hayat şartları, yapacak hiçbir şey de yok. Ablamın oturduğu yerde ben oturamam. Benim oturduğum yerde ablam oturamaz. Bir istedim iki oldu bir de, şükürler olsun. Bir de bizim çocukları kafalarsam eğer. Şunun tatlılığı pek. Benim ciddi... Aa, unicorn oldum. <laughs> Tek bir tane boynuzum. Vallahi unicorn oldum. Çocukları diyorum kafalarsam hep birlikte şöyle güzel bir kışın karda köye gideriz belki. Gençlerle takılmaya. Şimdiden başlayayım darlamaya. Bak gördünüz mü? Bitirdim bile neredeyse. Bir de o kadar konuşuyorum. Yarısı bitti. Ya böyle küçük küçük gözüküyor ama dediğim gibi aslında küçük küçük olmuyor. Bir de şimdi söktükten sonra daha da iyi anlayacaksınız. Ay çok güzel oluyor ya. Of. Keşke saçım olsa da gerçekten perma yaptırsam. Bu arada onu da sorayım. Aranızda perma yaptıranlar var mı? Daha önceden ya da yeni hala da yapılı hali ya da Brezilya fönü. Çünkü o da onun gillerinden olduğu için aşağı yukarı anlayabilirim saçınızın ne kadar yandığını. Özellikle işlem görmüş saçına yaptıranlar var mı? Bir bana yazın ya. Vallahi çok istiyorum yaptırmak.
Ama dediğim gibi saç yanık. Ben saçlarıma yanık yanık diyorum da yani kuaföre gittiğim zaman insanlar da diyor biz ne yanıklar görüyoruz, senin saçında bir şey yok diye. Tabii ki üst üste açıcı vurulacak bir saç değil benimkisi ama yani kameradan böyle diftik diftik gözüküyor ya. Ellediğiniz zaman aslında yumuşacık bir saçım var. Bilmiyorum. Önünüze birazcık dikkat edip ince alın. Her türlü güzel oluyor. Bak şimdi bunun dibine dibine yapıştırdım mesela ben. Daha da böyle kıvırcık olsun diye. Allah'ım ben bunları yemeyeyim de ne yapayım, şunlara bakın ya. Çok çirkin oldum. Lahana bebekler vardı ya eskiden. Benim vardı yeşil kafalı. Gerçi geçen oyuncakçıya girdim, benim böceklere oyuncak bakayım diye. Orada da vardı. Yine çıkartmışlar. Böceklerim azıcık büyüsün. Korkmasınlar, alacağım onlara da. Üst ev sahibinin de üst katımızda. Bana vermiş lahana bebeğini sağ olsun. O zamanlar durumumuz da yoktu. Bakın hala hatırlıyorum. 5 yaşında bile değildim o sıralar. Ama ilk oyuncağım falan yani durumumuz da yok. O kadar büyüktü ki ve o kadar güzeldi ki benim kadar bir şey. Ben onu almışım, gezdiriyorum diye. Zaten benim boyum kadar. Lambur lumbur lambur lumbur aşağı merdivenlerle onunla in. <laughs> Allah'tan üstünde kalmışım da bir tarafım kırılmamış. Annem anlatıyor. Kapıyı açıp açıp kaçıyormuşum falan. Ay sizinle şey de yapmadık. Bak onu da unuttum. Çocukluk fotoğraflarıma, videolarıma bakıyorum diye bir video çekecektim. Aslında bunu Caner'le yapmak istiyorum. Siz de daha çok istiyorsunuz biliyorum. Ama Caner'le ne yazık ki yapamıyorum. Çünkü Caner eski halini kimselere göstermek istemiyor. Ki ben Caner'den daha çirkindim. Bu konuda gerçekten netim. Caner'de böyle bir kız güzelliği vardı. Sapsarı saçları vardı, gözleri yeşil falan, baby face. Şu anki halinden daha iyiydi, öyle söyleyeyim. Ne kadar o kabullenmese de. Beni görün, mülteci, tövbe. Tuvalette ekmek yemişim. Tam bir roman kızıyım ama. Saçları falan boyamışım, turuncu olmuş. Burnum desen estetiksiz zaten kötü. O aralar eyeliner yok, gözümün üstüne kalem çekmişim kapkalın. İki tane çift kapak olmuş, üste yapışmış siyahlığı falan. Rezil bir halde geziyordum. Caner'e diyorum sen nasıl beni beğenmişsin o halimle, ama ben o zamanlar popülerdim şekerim. Güzelliğime değil popülerliğime aldanmıştır bence diye düşünüyorum. Facebook'ta popiydim ben. Hı? Haberiniz yok sizin tabii. Neyse o fotoğrafları gösterdiğim zaman eminim içinizden aa o sen miydin diyen çıkacak. Ama ben bu saçları yemeyeyim ne yapayım. Şimdi böyle durduğuna bakmayın. Açtığım zaman çok daha güzel olacaklar. Bu tarafı bitirdik. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Bu az önce dediğim tokalar var ya. Bununla böyle ellerimle bir güzel sıkıştırıyorum ki aşağı aşağı akmasın. Hemen bozulmasın diye. Ya bozulmuyor da. Bu arada ben yıkayana kadar cidden bozulmadı saçlarım. Bu lülüğümü de buraya atsak ne güzel olacak ama. Şimdi geliyoruz sağ tarafa. Çok konuştuğum için artık sizi daha fazla darlamamak adına bu kısımda birazcık hızlanalım isterseniz. Ben hiç istemiyorum ama hani sizin başınızın etini yemeyeyim diye susmak.
Ben dedim ya maşayla ikinci defa kıvırcık yapıyorum diye ama kendimi üçüncü defa böyle kıvır kıvır görüyorum. Yani üçüncü olacak bu. Bir seferinde de daha işte YouTube'da pipetle saç yapıyorum videoları çıkmadan daha ben yıllar önce 2013'te mi 2014'te mi kendi saçlarımı pipetle yapmıştım. Bir de o zaman görmüştüm. Millet daha yeni yeni yaptı onu. Bir senedir, iki senedir. Ben o zamanlardan yapmıştım. Ama YouTube kanalım falan olmadığı için, açmadığım için tabii ki paylaşamadım. O sıralar tabii saçlar koyu. En sevmediğim. Yaşım herhalde 16 falan en fazla. Bir de anladım ki böyle sarı, yani komple sarı değil de, bu arada komple olursa da daha güzel olur da. Birazcık daha yoğun sarılarda bu şekilde kıvırcık saçlar çok güzel duruyormuş. Düz olduğu zaman saçım bu kadar güzel durmuyor. Kıvırcık da daha iyi duruyor. Bilmiyorum, kıvırcık saçın kusurları daha çok örten bir yapısının olduğunu düşünüyorum ben. Hemfikir miyiz? Değil miyiz? Ben düşünüyorum o zaman. Ya böyle kuaförlerden çıktığınız zaman bile yani genelde dümdüz fön değil de kırık fön atarlar ya, birazcık daha dalgalı. Bu bile bence bir hiledir yani. Burnumda kontür yok bu kadar. Işıktan dolayı öyle çıkıyor bakın. Şöyle gölge düşüyor. Normalde burnum bu şekilde. Böyle yaptığım zaman gölge düşüyor. Bir kere daha böyle bir video çekmiştim. Büşra burnuna ne yaptın diye saydırmışsınız. Ama gölge gördüğünüz gibi bakın. Bir şu haline bakın, bir şu haline bakın. Normal. Sövmeyin bana yorumlarda. Bıktım vallahiysa. Bir yandan da Instagram'a story çekmem lazım. Şu an şey gibi duruyorum. Çalgıcı karısı Binnaz. Şimdi hazırsanız açmaya başlıyorum. Parmaklarımı böyle bildiğiniz tarak kıvamına getiriyorum. Ondan sonrasında da taramaya başlıyorum. Bonus olana kadar. Ay çok güzel olmadı mı? <laughs> Arkada da var açılmamışlar. Onları da hemen açıyoruz. Videonun başına dedim ya içinden de şu serum çıkıyor diye. Bundan da böyle iki pompa falan alıyorum. Burada koruma kapağı var. Onu çıkartıyorum. İki pompa sıkıyorum. Sonrasında bunu avucumun içine yayıyorum. Üstten üstten değil, bildiğiniz şu şekilde. Daha da kabartacak ve altlara gelecek şekilde yapmaya başlıyorum ki dediğim gibi hem böyle daha parlak dursun, hem görüntüsünü sabitlesin, hem de çok güzel kokuyor.
Saçımın bitmiş halini de size göstereyim. Ellerimle açtıktan sonra daha güzel oluyor dediğim gibi kıvırcık. Şimdi kıvırcık saçlı insanlar genelde saçlarını kıvırcıkken kesiyorlar bence. Hatta tutup tutup kesiyorlar. Bir de ben ister istemez çok dibimden yapamadığım için şurada bir düzlük oluyor. Ama bence böyle olması da hoş duruyor. Çok da böyle iyice bonus olmak istemem. Saçlarım uzun olsa belki daha da güzel durur ya da kısa olsa daha da güzel durur. Çok orta ara boyda bir saç. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Benim çok hoşuma gitti. En azından kendimi farklı görmek iyi hissettirdi. Onun haricinde böyle bandanalı mandanalı bir videolarda çekebiliriz isterseniz ya da kalın maşayla orta maşayla da ayrıca çektiğimiz bir video olur. Yine isterseniz yorumlarda benimle paylaşın. Az önce dediğim gibi ben şimdi birazdan üstümü değiştirmeye gideceğim. Instagram'a güzel güzel fotikler atacağım. Onu da buradan girip beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum tekrardan. O zaman bu videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi ve yorum bırakmayı da unutmayın. Hepsini tek tek okuyor olacağım. Nasıl oldu? Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Benimle paylaşın. Hatta 10 üzerinden puanlayalım bence. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şımarayım mı? Lüllüklerim var. Hem de birden fazla.